Hayat nasıl gidiyor?
Eh, ihtiyarladık.
E işte.
<laughs> Ee, yaş ilerledi.
Ha, sen şimdi sen şimdi bugün maça mı gidiyorsun abi?
Vallahi bilet bulursam gideceğim. Biletim yok şu an. <laughs>
Cinconlu musun abi? Ben Fenerbahçeli olduğum için cinconlu diyorum <laughs> Galatasaraylılara da.
Galatasaraylıyım, evet. <laughs> Anladım zaten.
Alınmazsın değil mi? Ama bu espriler abi bak, bu espriler olmazsa bu futbolun ne e, anlamı kalır?
Yok yok alın. Ben alın. Ha? E? Aynen, aynen katılıyorum.
Biz aramızda şakalaşacağız değil mi?
Öyle öyle. <laughs>
Mesela ben Trabzon maçından sonra bir paylaşım yaptım Instagram'da Fenerbahçe, e, yani hamsi paylaşımı yaptım. E dedi takipçi kaybedersin. E kardeşim ben Trabzonluyla e, değil mi? E, o paylaşımı yapmazsam o, değil mi? Ka
Vallahi ben bin dokuz yüz yetmiş üçte ilk Fener Galatasaray maçına dokuz yaşındaydım.
evet.
Benim bir Ermeni arkadaşım vardı. Biz Gedikpaşa'da otururduk İstanbul'da.
Tamam.
Onunla beraber gittik. O Fenerbahçeliydi, ben Galatasaraylıydım.
Tamam.
Oturduk, ben Fenerlerin arasına düştüm.
Tamam.
İnan bana o abiler, sular, çekirdekler, ya ısmarladılar, saçımı okşa.
Yani
Şimdi bu zamanda onun imkanı yok, yapamazsın.
abi tamam da biz birbirimizi kızdırmaz isek bu futbolun bir tadı kalmaz ki zaten abi yani.
Herkes bir yani tadı kalmaz öyle. Ben kendim zaten otuz, otuz sene otuz sene amatörcü.
Reka, rek, rekabet olacak ki değil mi? Bak ne güzel sen Galatasaraylı ben Fenerbahçeli ne güzel konuşuyoruz yani.
<laughs> Tabii öyle. Ya göndermeler olacak ki şey olacak.
Evet. Gönder yani göndermeler olacak ki takipçi kaybedersin.
O güzel.
Ya kardeşim o zaman öyle düşünüyorsan çık git abi ya.
Ya bizimkiler işi savaşa dönüştürdü. Çığırından çıkardılar, evet.
Durma orada abi yani. Ben hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum.
Hı.
Esprili bir şekilde paylaşım yapıyorum Trabzon'u yendiğimizden dolayı.
Öyle öyle.
Onlar da yendikleri zaman bize yapıyorlar. Ben de beğeni atıyorum abi.
Ben, ben de aynısını.
Yani.
Ya bu işi şeyini çıkardılar, çivisini çıkardılar.
Yani
Yani o ne bileyim, birisi diyor sen şu örgüte bağlısın, ötekisi diyor ya şike.
düşmanlaştırmanın bir anlamı var mı?
Yok, yok.
Yok. Evet abi hayattan bahsedelim.
Bize bizim futbola futbola zarar veriyor.
Ya futbolumuza zarar.
Hı. Oldu.
Galatasaray'a bir Fenerbahçeli olarak başarılar diliyorum bu akşam.
Tabii bugün Avrupa kupamız var.
Avrupa Kupası.
Hepimiz.
Dilemiyorsun.
Hı.
Bilemem. Ben Beşiktaş.
Ya şimdi nezaketen ama şimdi nezaketen ben bu arkadaşa
Bu bu ne?
Abi nezaket falan yok abi.
dileyim abi. He?
Ben Galatasaray'a başarılar dilemiyorum.
Neden?
İnşallah Tottenham beş tane atar.
Helal olsun. Helal olsun.
He? Bunlar da fanatik Fenerli he, değil
İnşallah Tottenham beş tane atar.
Ben Beşiktaşlıyım abi.
mi? Sen Beşiktaşlısın, sen
İnşallah Tottenham beş tane atar abi. Fenerbahçeliyim doğuştan abi elhamdülillah.
Beşiktaş.
Evet.
Kanımız bozuk değil.
Bak ben de Galatasaraylıyım abi.
Neden bu Galatasaray şeyi düşmanlığı?
YouTube'da mı çıkıyor birader?
He?
YouTube'da
Galatasaray kadar,
He?
mı çıkıyor?
YouTube'da.
Hı? Peki oldu.
Galatasaray kadar,
İsmi böyle mi? Z dayı.
Z dayı, evet abi.
Galatasaray kadar çirkef, şikeci bu ülkenin yani ne bileyim İsrail'i.
Tebrikler. Tebrikler abim.
Açık söyleyeyim.
Türkiye'nin İsrail'i.
İsrail'i. Yani futbol takımları arasındaki şımarık çocuğu İsrail takımı.
Galatasaray.
Abi.
Abi bu lig başlamadan evvel.
Ben Beşiktaşlıyım. Ben, ben trib, tribün çocuğuyum.
E, bir dakika Beşiktaş'ı Beşiktaş söyleyeceğim abi.
Ben, ben tribün çocuğuyum.
Abi Beşiktaş söyleyeceğim. Bak.
Tamam mı?
Tamam abi.
Ben çok şeyler gördüm.
Lig, lig başlamadan gittiniz beş tane attınız.
Tamam.
on beş dakika daha sürse maç bir beş tane daha atacaktınız.
Evet.
Gittiniz lig maçında yenildiniz abi.
Seyrettin mi maçı?
Hakkınız mı yenildi? Ben seyretmedim.
Seyrettin mi? He, seyrettiğin zaman
Tabaklarını yediler abi.
He?
gel yanıma.
Beşiktaş'ın hakkını yediler mi?
Davinson'la Barış kırmızı gördü.
Seyrettiğin zaman gel yanıma.
Yediler abi.
Yediler mi Beşiktaş'ın hakkını?
Yediler.
Gel yanıma, gel.
Yediler abi.
Yediler mi?
Seyret, gel yanıma.
Evet yediler.
Anladın? Seyret, yanıma gel.
Hmm.
Ben söyleyeyim bak abi.
Ben elli
Beşiktaş'ın hakkını nasıl
Bu ülkede
iki yaşında bir
yediler?
abi bu futbolun
bak bak
Dur kardeşim dur dur.
üzerinde bir kısım dolaplar mı dönüyor abi?
bak bak ben beş ben Beşiktaşlıyım.
Dolaplar dönüyor abi. Çok dümenler dönüyor biliyor musun?
Bu Trabzon Fener maçında neler oldu?
Bak ben bak ben Beşiktaşlıyım.
Çok fena şeyler oldu abi.
Hı.
Her zaman da övünürüm. Allah aşkına yıldızlımı armamda iyi yıldızdan dolayı gurur duyarım.
Tamam. Eyvallah.
Bu Beşiktaş'ın yani bunların babaları olduğu halde, abileri olduğu halde bunları yok sayıyorlar. Anadolu takımın gözüyle bakıyorlar. Halbuki sen Beşiktaş efendiliğiyle, şerefiyle, sebatıyla
Koyacağız abi inşallah topluma.
bir cismisi olan bir takım.
Topluma koyacağız inşallah.
Bu siyasetle oy moy yok.
Peki.
Tek yol devrim.
<laughs> Peki.
Abi ben Galatasaray'ım.
Tamam mı?
Tamam abi.
Ben bu ülke için, bak bu ülke için söylüyorum.
Eyvallah.
Galatasaray bu ülkenin beka sorunudur abi. Beka sorunudur.
Kardeşim
Neden?
Dursun bir saniye,
Ne, neden?
bak şimdi.
bir saniye kardeşim bir saniye.
Neden? Neden?
Galatasaray'ın başkanı Dursun Özbek değil mi abi?
Evet.
Çıkıyor açıklama yapıyor değil mi?
Evet.
Yabancı hakem gelsin pozisyonları değerlendirsin diye.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Şimdi biz bu çağrıyı kabul ettik.
Evet.
Sayın As Başkanı Acun Ilıcalı ne dedi dün? Açıklama yaptı.
Ne ne dedi?
Biz taraflar nezdinde anlaştık dedi. Bize onay verdiler. Hakemlere getirttik ülkeye. Ama anlaşmayı iptal ettiler sonunda. Niye?
Niye?
İstemiyorlar abi. Çünkü haklı olan kim? Fenerbahçe abi.
O geçen sene hani Sivas'taki maçta son dakikada bir temassız bir penaltı.
He. Evet abi.
Hani kredi kartlarında temassız böyle bir kredi kartı var ya.
He, ödeme var ya. Aynen o şekilde yaptılar abi bizi.
Temassız ödeme gibi temassız bir penaltı verdiler. O maçtaki VAR'daki hakem yabancı değil miydi?
Aynen öyle abi. Vardaki hakem yabancıydı. O hakem kimdi peki? Orta hakem Türk müydü?
Ulan yabancıyı da mı hallettiler?
Hallet.
Abi şimdi bu adamlar diyor ki bir
Abi bir saniye, bir saniye
Sen
saniye kardeşim, bir saniye.
kardeşim.
Galatasaraylı mısın?
Karde
Evet abi.
He.
abi bak bir saniye. Şimdi Vardaki hakem ne yapar? Seni çağırır değil mi oraya?
Ne yapar?
Çağırır oraya.
Evet. Evet.
Değerlendir diye pozisyonu.
Hı.
Şimdi sen pozisyonu değerlendiriyorsun. Sen eğer objektif bir insan olsan orada temasın olduğunu görür müsün? Görürsün. Sen VAR çağırıyor diye illa o pozisyona penaltı vermek zorunda değilsin.
Tabii ki.
İstesen penaltı değil de dersin. VAR hakemi seni çağırır doğal olarak. Niye? Tartışmalı bir pozisyon.
Gör pozisyonu diyor.
He. Gör diye çağırır. E kardeşim
Tamam.
Gelsene oğlum.
ben şimdi gör diye seni çağırdım buraya.
Tamam.
Sen şimdi illa olmayan bir şey vermek durumunda mısın?
Yok.
Değilsin. E o zaman konu bu kadar basit.
Peki o zaman ben, sen Galatasaraylısın galiba.
Abi şimdi evet.
Bir dakika. Bir soru soracağım sana. E bu haftaki Fenerbahçe, Trabzon Fenerbahçe maçıyla alakalı. Biliyorsun bir tane Trabzonlu futbolcu şöyle elini kaldırdı ve top eline çarptı bunun, değil mi?
Aynen abi.
Bu tamam, hakem görmemiş olabilir.
Ama
Bir saniye sorumu sorayım. Hakem görmemiş olabilir. Olur ya, o esnada hakem göremedi yani. Anlık bir şey ya çünkü. Peki bu var niye var?
abi o pozisyonda
Aferin abi, tebrik ediyorum.
He?
Tebrikler.
o pozisyon o pozisyonda eline geliyor ya.
Var niye var abi? Hı.
Futbolcu banza olması lazım. Banzanın eline gelirken orada Fenerbahçe'nin forveti En-Nesyri Banza'ya zaten üstten bir baskı uyguluyor.
Çok güzel bir şey söyledi abi.
Hı.
Pozisyon öncesinde zaten faul var.
Bir saniye.
Hı.
Bir saniye, bir saniye.
Pozisyon VAR'a gitmeme nedeni VAR'da konuşulmuştur.
Faul verdi mi? Faul
Kardeşim bir
Faul
verdi mi?
saniye dinle beni.
de vermedi.
Faul de vermedi.
Pozisyonda avutu kullanıldı.
He?
Mikrofonu bana uzatır mısın abi? Şöyle bir şey var. Şimdi diyor ki orada faul var diyor değil mi?
Evet.
Çok basit bir şey var. Orada penaltı şüphesi olan bir pozisyon. Sen VAR'a çağıracaksın. Penaltı mı değil mi? Öncesinde faul var mı yok mu? Öncesinde faul varsa gelir hakem. Faulünü verir. Oyun faulle tekrardan.
E VAR'da, VAR'da konuşuyor bunu zaten.
Kardeşim bir saniye. Faulü verse o zaman sen niye faul atladın o pozisyonda? Niye faul atladın?
Tamam, VAR'da konuşuyor bunu zaten.
Tamam kardeşim.
Out olarak devam ettiriyor.
Kardeş.
Başka şaibeli pozisyonlar gördün mü o maçta?
Evet.
He?
Konuş bakalım.
İlk, ilk gol sırf VAR'a gitmemek için Okay Yokuşlu'nun attığı golü düdüğü önceden çalıyor.
Başka şaibe.
Acemi bir hakem.
Kardeşim o pozisyonda gol iptal edilmedi. Gol öncesinde faul düdüğü çalındığı için
Tamam, bu hakemin acemiliği değil mi?
Yani maçta, o maçta hakem Trabzon'un aleyhine çalıştı diyorsun sen.
gol. VAR'ın problemi falan değil.
Bence Fenerbahçe hak etti maçı.
Hayır hayır bak. Ha, hakem
Bak maç.
Bir saniye farklı bir şey soruyor.
kararlarını konuşuyoruz.
Tamam.
Hak etti hak etmediği konuşmuyoruz.
Hakem bence acemi olmasına rağmen çok güzel bir derbi yönetti.
Çok güzel bir derbi yönetti.
Çok güzel bir derbi yönetmedi.
Fenerbahçe lehine de Trabzon aleyhine de yanlış kararlar verdi.
Mesela mesela ilk ilk Trabzon'un ilk penaltısı sence penaltı mıydı?
Trabzon iki penaltısı da penaltı. İkisi de penaltı.
Birinci, bir, ilk, ikinciyi sormuyorum.
İlki de penaltı.
Birinci penaltı.
Djiku'nun net bir müdahalesi var.
Peki mesela böyle bir ayağa basma hadisesi nedir?
Penaltı.
Hayır hayır yani ben şey, ceza alanı içi dışı demiyorum.
Faul.
Ayağa basmak nedir?
Faul.
Basılmadı mı hiç?
Hangi pozisyonda? İlk pozisyonda mı?
Hayır hayır maçın genelinde soruyorum.
Basıldı canım.
Basıldı değil mi?
Basıldı.
Bir faul veya kart verildi mi?
Hayır.
Verilmedi.
Hadi uzağa yorulmayalım abi.
Peki, peki ben senin şimdi şöyle şu formanı böyle çeksem çıkartacak kadar.
Ben sana bir örnek vereceğim.
Bu nedir?
Evet.
Faul. Evet.
Verildi mi?
Hayır.
Kart verildi mi?
Şimdi ben başka bir şey söylemek istiyorum abi.
E bir Galatasaraylı olarak sen de adaletli ol ya. Adamın dediği gibi Türkiye'nin beka sorunu olma yani.
Hayır.
Bak.
Hayır.
<laughs> Ya sigaram söndü benim
Ya kardeşim.
Ya at şunu ya.
ya.
Git oraya oraya şey, oraya şey çöpe at yalnız.
<laughs> Abi şimdi bu arkadaşlar diyor ya şike
Yere atma bak. Yere atma.
Ben yere atmam abi. Ben bilinçli biriyim.
yapı o, şike yapı o bu şu.
Ye, he, bilinçli bir.
Bu arkadaşlar son haftalarda üç tane şampiyonluk kaybetmiş insanlar. Denizli'de, Sivas'ta bir maç daha vardı. Sen daha iyi bilirsin, Fenerlisin.
Evet.
Hayır.
O maçları hadi Bursa aynen öyle.
Bursa'ya kaybettiği hafta. Trabzon maçında. Evet.
Bu haftalarda oyununu oynayıp o maçı dişini canına taka taka kazansa zaten Galatasaray'ın önüne geçecek. Hiçbir şekilde etkisi kalmayacak. Ama bu adamlar bunlar da başarı sağlayamadığı için şike yapı var diyorlar.
Kardeşim peki şöyle bir şey söyleyeyim. He.
Türkiye'nin en büyük kulübü hangisidir sence?
Galatasaray'dır abi.
Sence?
Türkiye'nin en büyük,
Spor kulübü
Bir dakika
bir
Fenerbahçe'dir.
dur ya. Sana sordum bir de buna sordum.
saniye biz Türkiye'nin en büyük spor kulübü Fenerbahçe. Nedenini hemen açıklıyorum. Ben altı boş bir şekilde konuşmuyorum. Bugün Türkiye'de olimpiyatlar oluyor değil mi? Sadece Türkiye'de değil.
Evet.
Türkiye'den giden sporcular oluyor. En basiti. Paris olimpiyatları vardı. Ülkemizden kaç tane sporcu gitti? Yüzün üstünde sporcu gitti. Yanlışsam yanlış deyin bana.
Söyle.
Bunların kaç tanesi Fenerbahçe sporcusuydu?
Her branştan.
Ben söylüyorum. Her branştan. Şimdi biz sadece ne diyoruz? O kulüplerde ne yazıyor? Galatasaray Spor Kulübü, Fenerbahçe Spor Kulübü.
Evet.
E şimdi biz spor kulübüysek Benim olimpiyatlara yolladığım sporcu sayısı belli. Galatasaray'ın da belli.
Buna lafım yok.
Galatasaray'ın da belli.
Fenerbahçe Spor Kulübü olarak Türkiye'nin Fenerbahçe Spor Kulübü
Bak kabul etti, gördün mü? Kabul etti. İşte
Kabul
olarak Türkiye'nin en iyisidir.
adaletli bir
eder abi.
Heh.
Galatasaraylı.
Adaletli bir Galatasaray taraftarı.
Adaletli bir Galatasaraylı.
Bravo.
Fenerbahçe Spor Kulübü olarak Türkiye'nin en büyüğüdür ama Galatasaray'da en iyi futbol kulübüdür.
Tüm branşlarda.
Aynen öyle.
Evet.
Galatasaray'da en iyi futbol kulübüdür. Futbol için ayırırsak. iki bin yılında futbol olarak Türkiye Türkiye'nin prestijini yükselten bir takımdır.
Ben öyle düşünmüyorum.
İnşallah bu sene de Türk takımımızdan biri şampiyon olacak.
Ama son birkaç senedir acayip şaibeli pozisyonlar var.
Evet.
Galatasaray lehine. Bunları iyi bir incele. Yani adam şöyle iterek gidiyor, ondan sonra adama faul vermiyorlar ya.
Ben şimdi sormak istiyorum. Ben şimdi sormak istiyorum.
He?
Şimdi diyorlar ki Fenerbahçe kullanıyor.
Hı. Hı. Hı.
Şimdi kardeşim ben iyi güzel kullanıyorum. Ben en son ne zaman şampiyon oldum? iki bin on dört iki bin on beş sezonunda. Bunun üstüne ben ne yaşadım?
Evet. on yıl olmuş.
Bir saniye. Onun üstüne ben ne yaşadım? Takım iki bin on beş yılında şampiyonluğa giderken Trabzon, pardon Rize dönüşünde benim takım kurşunlandı, bu bir. Ben orada bir kere şampiyonluk olarak puan olarak önde olsam bile benim futbolcum benim futbolcum ölüm tehlikesiyle baş başa kaldığı için mental olarak kötü etkilenmiştir, psikolojisi etkilenmiştir.
Psikolojik olarak.
Gelelim iki bin on altı yılına. Vitor Pereira'nın olduğu sezon. Ben size sayısız maç gösteririm. Beşiktaş'ın hakkı olmayan penaltılar. Yeri gelmiştir Fenerbahçe'nin de çalınmıştır bunlar. Ama Beşiktaş'a beş çalındıysa Fenerbahçe'ye bir çalınmıştır. Geleyim hemen iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Aykut Kocaman'ın başında olduğu sezon. Fenerbahçe son, son maçta şampiyonluğu kaybetti. Galatasaray Göztepe'de bir sıfır kazandı, şampiyon oldu. Şimdi Göztepe maçında Gomis'in vurduğu penaltıda özellikle baksınlar. O pozisyon penaltı mı değil mi? Oraya gel bir saniye.
iki sıfır bitti. Maicon son dakika attı.
Bir saniye. Oraya gelene kadar da şöyle bir şey var. Galatasaray Fenerbahçe maçı değil mi? Deplasmanda, Galatasaray deplasmanda Vincent Janssen iptal edilen golü. Serdar Aziz'in çift tavanda aldığı pozisyon kırmızı mı değil mi? Vincent Jansen'e yine Vincent Jansen'e yapıldı. Serdar Aziz'in ceza sahasında bulunduğu müdahale. Penaltı mıdır değil midir? Ondan sonra gelelim iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonuna. Yine baş başa bir şampiyonluk süreci. Başakşehir'in şampiyonluğunu tamamladığı sezon. O sezonda Alanya maçı, Fenerbahçe Alanya maçı.
Evet.
Hatta onun öncesinde Trabzon Fenerbahçe maçı var. Deplasmanda oynadığımız bir maç. Max Vedat Muriç'in kafa golüyle vurduğu pozisyonda hiçbir müdahalesi olmamasına rağmen kaleciye iptal edilen gol. Onun dönüşü geldik Alanya maçına. Kadıköy'deki maç. doksan artı dörtteki pozisyon. Penaltı mıdır değil midir? Fenerbahçe futbolcu giriyor ceza sahası alanına.
Ya sen spor yazarı olsana ya.
Abi olması
Giriyor.
Değil mi?
lazım.
Bak bir saniye.
Çok
Giriyor şimdi.
Yani.
Ceza sahasına giriyor. El böyle geliyor. Bakın el kapalı olsa buraya çarpsa eyvallah. Şimdi gel, girdim ben böyle buraya. Elim sonuna kadar açık. İstemim dahilinde bir müdahale. Top buraya geliyor. Penaltı verilmiyor. Kaç kaç bitiyor maç? bir bir bitiyor. Fenerbahçe orada bir puan kaybetti şampiyonluk yılında. Birincisi. Geldim ondan sonra iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda. Yanılmıyorsam Erol Bulut'un başımızda olduğu sezondu.
Evet.
O maçta sayıyorum. Gaziantep maçında, Gaziantep Galatasaray maçında Onyekuru'nun pozisyonu. İstisna ile, özellik ile belirtilmiş bir şekilde gidiyor var pozisyonu. Offside olan pozisyon Onyekuru'nun kalçası büyütülüyor. Bunu çok net bir şekilde görebilirsiniz. Yine Gaziantep maçı, Gaziantep Fenerbahçe maçı. Dimitrios Pelkas'ın golü, Nizami golü offside nedeniyle iptal edildi. Çok net şekilde dizini büyüttüler. Gelelim ondan sonraki sezona, Vitor Pereira'nın olduğu sezon.
Bizi çok doğradılar. Birincisi Trabzon deplasmanı. Kim Min-jae'nin pozisyonu. Penaltı değil, tartışmalı bir pozisyon.
Penaltı vermedi, free kick verdi.
Free kick olduğu pozisyon. Kırmızı müdahalesi değil mi? Kırmızı olarak sen ona kırmızı çıkardın. Şimdi kardeşim adam böyle dirseği açmayarak değil. Gayet net bir şekilde omuz müdahalesi var.
Ama müdahale, müdahaleyi arkadan bak.
Bak net müdahale var.
Müdahaleyi arkadan yapıyor.
Omuz da yapıyor. Bu pozisyon hakem otoritelerinin tabii çok iyi hatırlıyorum.
Tamam.
on iki tane hakemin tam olarak sekiz tanesi o pozisyonu kırmızı değil dedi. sekiz tanesi çoğunluk sağlanmış. Hatta üstüne bile çıkılmış. Gelelim ondan sonraki sezonu. Jorge Jesus'un başımızda olduğu sezon. Geldik yine her zaman lig sıradan başladı. Fenerbahçe yine önde gidiyor ligde. Geldik ondan sonra Giresun maçına. Joao Pedro'nun kırmızı kart olmayan pozisyonu kırmızı kart verildi, o bir. Ondan sonra geldik. Daha sonraki pozisyonlara. Daha sonraki haftalara. Çok net şekilde Galatasaray Sivasspor maçı. Sivasspor'un evinde oynandı maç. Offside'ımsı nedeniyle off bakın offside offside demiyorum.
Offside'ımsı.
Offside'ımsı denilen bir pozisyonla Galatasaray'a üç puan kazandırıldı. Galatasaray iki puan fark arttırdı o maçta. Çok net bir şekilde benim sadece bakın bunlar benim kafamdan söylediğim pozisyonlar. Gelelim Alanya Fenerbahçe maçına. Biz üç bir kazanabilmiş olabiliriz o maçı. Ama Alanya deplasmanında bizim teknik direktörümüz Jorge Jesus haksız nedeniyle, bakın haksız nedeniyle söylüyorum, kırmızı kart çıkarıldı, gösterildi. Benim orada oyuncularım ondan sonraki hafta başında düşünün, sizin babanız, hocanız yok takımın başında. Bundan psikolojik olarak nasıl etkilenirsiniz? Bunu bir düşünün. Bakın çok net örnek veriyorum size. Ondan sonraki sezona geliyorum. Daha geçen sezona geliyorum. Sayısız pozisyon sayarım Galatasaray aleyhine. Sayısız pozisyon. Bunlar hep Galatasaray aleyhine sonuçlanıyor. Yeri geliyor Fenerbahçe lehine sonuçlananlar da oluyor. Ama şimdi şöyle bir şey var.
Ya bu ligde çoğu takım sonuçlanıyor zaten.
Fenerbahçe için Fenerbahçe için bir hata yapılıyorsa Fenerbahçe lehine, Galatasaray için beş yapılıyor. Bakın bunu ben söylemiyorum. Geçen sezon Torreira, Barış Alper bu oyuncuların sayısız defa, sayısız defa sarı kart.
Kartlı pozisyonları var.
Sarı kartı adlanıldı. Şimdi diyorlar ki maçta sarı kart çıktı, ligin kaderi mi değişti? E kardeşim şöyle düşün. Sarı kart iki tane çıkar. Üçüncü çıkar. Dördüncü ne olur? Bu adam gelecek hafta cezalı olur. Çok kritik haftalarda sen önemli oyuncularından yoksun şekilde çıkarsın. Gelelim son, sondan önceki haftaya. Fenerbahçe Galatasaray maçı. Galatasaray Fenerbahçe maçı pardon. Djiku'nun müdahalesi bile olmayan, bakın müdahalesi var demiyorum. Müdahalesi bile olmayan pozisyonda kırmızı kart çıkarıldı. İkinci pozisyon sarı karttan kırmızı kart çıkarıldı. Şimdi Fenerbahçe bir sıfır kazanmış olabilir maçı. Ama Torreira'nın, Barış Alper'in, Kerem Demirbay'ın sayısız defa atlanan sarı kartları var. Galatasaray ondan sonraki hafta şampiyonluk maçına çıktı değil mi, Konya maçına? Şimdi düşünün takımı bel kemiği dediğimiz on bir olan oyuncuları. Barış Alper, Torreira, Kerem Demirbay.
Olmayacaktı.
Olmayacaktı. Sen o zaman nasıl yapacaktın?
Yine yenecektin.
Nasıl yapacaktın?
Yine yenecektin.
Sen bu kadar kolay bir şekilde çıkabilir misin?
Sivas'taki temassız penaltıdan bahsetmedin yalnız.
Ya o zaten adlanıldığı için ben onları artık saymıyorum. Sürekli bizim başımıza gelen pozisyonlar.
O çok meşhur yani.
Ben şu an bunları çünkü saymaya kalksam inanın burada sabaha kadar konuşuruz.
Ya her takım için sayarsın ki zaten.
Sabaha kadar konuşuruz.
Her takım için sayarsın.
Peki, peki.
Bakın sabaha kadar, hatta uzağa da yorulmayalım.
Toparla, toparla.
Ülkemizde Galatasaray Beşiktaş'ta maçı oynandı. Davinson Sanchez'in, Barış Alper'in sadece ilk yarıda atlanılan kırmızı kartları vardı.
Peki yirminci dakikada verilmeyen penaltı.
Penaltıydı. Çok net bir şekilde penaltıydı.
Maçın çok şekilde kaderi de değişirdi iki sıfır olsa.
Ama o pozisyondan önce Davinson'un müdahalesi çok net bir şekilde kırmızı karttı.
Eyvallah,
Çok
Aynısı Türkiye.
tamam.
çok net bir şekilde genel olarak söylüyorum. Galatasaray bu ülkenin beka sorunudur. Beka sorunudur.
Aslan kardeş.
Çıkar, tamam mı, Dursun Özbek, Ali Koç'un ölmüş abisi hakkında FETÖ imasında bulunur. Kardeşim sen bir insana FETÖ imasında bulunuyor olabilirsin.
Çok konuştu ya.
Git Ali Koç hakkında bulun bir imayı. Sen ölmüş abisinden nasıl bu şekilde bahsedebiliyorsun? Ben Ali Koç'u da burada tenzih ediyorum. Senin ölmüş abinin hakkında bu şekilde konuşuyorlar ve çıkıp en ufak müdahalede, en ufak bir yorumda bulunmuyorsun. Senin hakkını kim savunuyor? Aziz Yıldırım savunuyor. E şimdi benim hakkım benim başkanım savunmuyorsa ben zaten şampiyonluğu bırakın almayayım. Zaten benim elimden alsınlar o şampiyonluğu. Demek ki hak ediyorum. Benim başkanım beni savunmuyorsa her şey olur zaten.
Peki.
Her şey olur. Galatasaray son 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 cümlem Galatasaray bu ülkenin beka sorunudur.
Yönetim, Fenerbahçe'nin yönetimi.
<laughs> Geçen sezondan bahsediyorum. T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi. Kardeşim senin telefonundan ByLock uygulaması çıktı. Daha da söyleyecek benim hiçbir şeyim yok. Hem de iki telefondan birden çıktı. Daha da ben hiçbir şey söylemiyorum.
Peki.
Akşam akşam maçlar ne
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
olur?
Yine de centilmence birbirinizi sevmeye devam.
Yo, biz her gün tartışıyoruz abi.
Biz her gün tartışıyoruz abi.
Eyvallah. Tamam. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Eyvallah.
Sağ ol. He? Maç konuştuk.
Ha ben de konuşacağım.
He, ne konuşuyorsun?
Maç konuşacağım.
Söyle.
Bugün Galatasaray maçı var. Ne zaman yayınlayacaksın bunu ona göre söyleyeyim.
Bugün Galatasaray'ın maçı var. Avrupa maçı var. Kimle oynuyor Galatasaray?
Tottenham'la oynuyor.
Hı?
Tottenham.
Tottenham'da ne olur? üç mü yersiniz, beş mi yersiniz?
Vallahi ne yeriz bilmiyorum ama Avrupa'da Tottenham'a güzel bir Türk baklavası yedireceğiz.
He? He? Tottenham'ı yenecek misiniz bugün?
Yeneceğiz inşallah. Ne yenemeyelim?
Konuş konuş.
Yeneceğiz.
Yayınlayacağım.
Yayınla bak bir şey söyleyeceğim.
He?
Buradan
Tottenham'ı Tottenham'ı yenecek mi Galatasaray?
mutlu mu olacaksın yenemezsek peki böyle gururlu gururlu söylüyorsun?
He? Olurum abi. Ben fanatik bir Fenerliyim. Cin, Cincon yenilmesini canı gönülden diliyorum abi.
E tamam belli. Ben, ben de, ben de diyorum ki
Milliyetçilik falan da yapmıyorum orada abi. Çünkü neden? Bütün Galatasaraylılar Fenerbahçe'nin Avrupa'da başarılı olmasını istemediği gibi ben de sizin başarılı olmanızı istemiyorum hadi.
ben de bir o kadar Z dayının aksine, tamam mı?
Evet, evet, evet.
Fenerbahçe'nin de kazanmasını istiyorum. Galatasaray'ın da kazanmasını istiyorum.
Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorsun.
Evet.
O zaman ben de istiyorum Galatasaray'ın kazanmasını.
Avrupa'dayız. Niye istemeyeyim ben? Avrupa'dayız abi.
He?
Ozan gel öpeyim seni.
Evet.
Kazanan Türk futbolu olsun.
Ama benim tahminimi söylüyorum. Tottenham bugün size üç taneden aşağı atmaz gibi geliyor bana.
Tottenham üç atarsa Osimhen'le dört atarız.
He? He?
Bu maçın üstesinden geliriz.
He?
Bak Tottenham bize üç atarsa biz dört atarız. Maç öyle kazanırız. Sıkıntı yok. Önemli olan Tottenham'ın kaç attığı değil. Bizim kaç attığımız abi.
Ama bak, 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 bak bu maçta, bu maçta Türk hakemleri görev almıyor.
İşte o yüzden gönlümüzde kafamızda rahat. Bahaneniz yok konuşacak maçtan sonra.
Anlamadım.
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Türk
Federasyonun bir etkisi yok bu maçın üstünde.
sıkıntı yok, daha iyi.
Nasıl yok ya?
Abi sen bir şey söyleyeceğim.
Nedir bu Galatasaray'ın federasyonun kayırmacılığı ya?
UEFA, U E F A'da şu, şu an şu an UEFA bir lige döndü biliyorsun değil mi?
He? He? E, UEFA Ligi evet.
UEFA bir lige döndü. Tamam. Türk hakemleri yok değil mi?
Evet.
Aç o zaman fikstürü, tamam mı?
Evet.
Sıralamaya. Bir sıra U E F A'nın sıralamasına bak abi.
Evet.
Sen kaçıncısın, ben kaçıncıyım?
Fenerbahçe kaçıncı, Galatasaray kaçıncı?
Tamam aç bak abi, ben bir şey demiyorum.
E sonucu, sonuca bakarız abi işte yani. Allah Allah.
Aç bak, sonuca da bakacağız.
Yani bu Türkiye'nin Türkiye'nin en büyük spor kulübü hangisidir sence?
Türk futbolunun en büyük spor kulübü mü?
Evet.
Bence Galatasaray'dır ya.
Attın işte şimdi.
Bence Galatasaray'dır. Futbol demediğin için diyeceksin ki
Türkiye'nin en büyük spor kulübü, bak spor kulübü Fenerbahçe'dir.
evet.
Bütün branşlarda dereceye giren takım Fenerbahçe'dir.
Tamam.
Olimpiyatlarda olimpiyatlara en fazla sporcu gönderen takım Türkiye'de Fenerbahçe'dir. Bunu unutma.
Tamam.
Peki Galatasaray'a Batshuayi'nin transferi olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gitsin ya, ne işimiz var bizim Batshuayi'yle? Hiç problem değil yani.
Değil mi? Tamam.
Değil, hiç problem. O profesyonel bir adam istediği yere gidebilir.
Tamam. Batshuayi ama Fenerbahçe'ye bırakıp Galatasaray'a geç.
Profesyonel bir adam istediği yere gidebilir.
Peki.
Daha evvelki sen hatırlamazsın. O zaman daha sen dünyada yok idin.
Tabii siz stadyumlara gitmediğiniz için sevgili Zeynep.
Galatasaray'ın kaptanı, Galatasaray kaptanı Büyük Mehmet Fenerbahçe'ye geldi. Ne diyorsun buna?
Tamam peki. Galatasaray'dan bir futbolcuyu Fenerbahçe'ye transfer...
Batshuayi kim ya?
Bir cümlemi bitireyim.
Ben Büyük Mehmet'ten bahsediyorum sana.
Tamam. Galatasaray'dan bir futbolcu Fenerbahçe'ye transfer olacak olsa kim olmalı?
Hı. Galatasaray'dan.
Evet.
Hiçbiri gelmesin ya.
Profesyonel adam Galatasaray'dan da bir transfer isterdi diyorum. Bitiriyorum buradan.
Yok, biz
Hoşçakalın.
İsterdi, Icardi isterdi.
istemiyoruz, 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 istemiyoruz.
Sağ ol Osimhen. Hoşçakalın.
Ama Galatasaray'ın gelmiş geçmiş iyi futbolcuları var.
Evet var.
Mesela Metin Oktay başımızın tacıdır.
Evet. Evet.
Taçsız kraldır. Mesela Galatasaray'ı tüyüm Galatasaray'ı tüyüm kadar sevmem ama Hacı'ya bayılırım.
Alex de öyle. Ben de Alex'e bayılırım.
Anladın mı? Heh, budur.
Batshuayi'yi de çok seviyorum.
Yani
Başka var. Batshuayi'yi çok seviyorum. Çok sempatik o yüzden. Başka var mı aklımda olan? Yok galiba. Burak Yılmaz aynen, o da güzel bir futbolcu. Vol Volkan, Volkan neydi o Hatay'a geçen?
Fenerbahçe'den gitmiş o. Fenerbahçe'den gitmiştir Burak Yılmaz. He?
Tamam bu kadar diyeceğim bir şey yok abi. Batshuayi iyi bir oyuncu.
Ya oğlum karışmasana oradan ya. Allah Allah. Ne müdahale ediyorsun bizim şeyimize ya?
Kimi istiyorsun sen? Sen, sen ne?
Sen
Al.
Kim öğrenmek istiyorsun?
Fenerbahçeli misin abi?
Söyle.
Evet, ben fanatik Fenerbahçeliyim.
Tamam. Bir gün Kadıköy'de Fener'in maçı olduğu gün.
Ben takipçi kaybetme ye, rağmeme rağmen, takipçi ka- kaybetmeme rağmen ben Fenerbahçeliliğimi inkar etmiyorum.
Evet. İhtimaline rağmen.
Futbol, spor bir eğlencedir, değil mi?
Evet.
Peki ben sana bir soru soracağım.
Yani biz şimdi biz şimdi birbirimize, bir dakika, biz birbirimize takılmazsak bu futbolun bir güzelliği olur mu?
Hep sen, hep sen, bir dakika. Yok.
Tabii.
Şimdi ben sana bir soru soracağım. Dedin ki sen Türk hakemler yok dedin orada.
Al.
Ben sana soruyorum.
Hı.
Biz UEFA Kupası'nı aldığımızda Türk hakemler mi vardı abi?
Hı? E tamam aldı, tebrik ettik baba.
Biz, biz, biz Real Madrid'e geriden gelip beş attığımızda bak hakemler, hatta Avrupa'da hakemler vardı ya karşımıza durmuştu.
Tebrik, tebrik ettik. E tamam. Tamam, tamam. Tamam.
O hakemler, o hakemler Drogba'nın penaltısını vermediğinde, o hakemler bizim gollerimizin, penaltılarımızı yediğinde kim vardı?
He. Sen şu iki üç yıldır, şu iki üç yıldır Türkiye liglerinde dönen dolapları anlatsana bana.
Ee,
Şu Galatasaray'a verilmeyen kartlar.
sen anlat abi. Sen anlat dinleyelim. Anlat dinleyelim.
Ga- Galatasaray'a verilmeyen kartlar.
Allah uzun ömürler versin abi.
Anlat bakayım, anlat bakayım bunları.
Sen, ben Z dayıyı, ben Z dayıyı vicdanıyla, Merhametiyle, tamam mı?
Anlat bakayım. Anlat bakayım.
Dürüstlüğüyle bilirim. Hiçbir Fenerbahçe'ye hatalı kart verilmedi.
Hı. Verilmiştir.
Hiçbir Fenerbahçe'ye yanlış penaltı verilmedi.
Ve, verilmiştir.
Tamam o zaman onları anlat.
İnsan hata yapar ama ama Fenerbahçe lehine bir tane hareket yapılıyorsa Galatasaray lehine on hareket yapılıyor.
Neden ben Galatasaray'ı konuşuyorum abi? O zaman da ben şimdi susacağım.
Bu kadar bu kadar fark o bu kadar fark olmamalı.
Fenerbahçe en son şampiyon olduğunda saçlarınız, sakallarınız bu kadar beyaz mıydı?
Sen Galatasaray'ın da yıllarca şampiyon olamadığı yılları hatırlıyor musun? O zaman sen bebektin.
Hatırlamıyorum.
Başkan yanağını okşarsa biz de
Bebektin.
O zaman son bir sözümü daha
şampiyon.
Bebektin.
söyleyeyim. Son bir sözümü söyleyeyim.
Söyle hadi söyle hadi söyle.
Hayatı, hayatı iki elinde tutabilir misin dediler.
Ya on beş yıl, on beş yıl, on beş yirmi yıl Fenerbahçe'yi yenemeyen bir Galatasaray'dan bahsediyorsunuz ya.
Bir dakika, bir dakika. Bir dur ya. Bir dur ya. Hayatı iki elinde tutabilir misin dediler.
O on beş yirmi yıl Fenerbahçe'yi yenemeyen bir Galatasaray'dan bahsediyorsunuz ya.
Galatasaray atkımı açtım. Hadi görüşürüz.
Abi bir şey söyleyeceğim, on yıldır.
Galatasaray her zaman Fenerbahçe karşısında ezik bir takımdır.
Nasıl ya abi, siz bir şey söyleyeceğim bak, buradan bütün Fenerbahçe taraftarlarına söylüyorum. Ne olur Zdayı mükemmel bir insan ama kötü bir taraftar. Çünkü Fenerbahçe'nin iyiliğini istemiyor. Eğer Fenerbahçe'nin iyiliğini isteseydi bugün burada Galatasaray'ı suçlamak yerine Fenerbahçe'yi bir adım öteye çıkartacak projeler konuşulurdu.
Evet, daha bu hafta yaşadık. Bu hafta yaşadık Trabzon'daki maçta ki pozisyonları değerlendirin.
Heh, ne oldu?
Adam eliyle böyle kaldırmış. Voleybol oynuyor ya. Voleybol oynuyor.
Ö, peki bir şey.
Bir dakika. Adam voleybol oynuyor.
Önceki pozisyonda faul yok mu?
Tamam hak tamam tamam hakem göre hakem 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 göremedi de bu var.
Önceki önceki pozisyonda faul yok mu?
Bu var niye var?
Çünkü önceki pozisyonu bak, pozisyonun pozisyonun öncesinde faul var.
He. Bu var niye var?
Sate var.
He?
Sate.
Ne o?
Onu, onu lazım görsün elini. Ele, ele degdi. O tamam ben al ya.
Penaltı değil mi?
Tabi.
Ee, verme.
Abi hayır.
Benim Kosova aldı ya.
Bak vermedi.
El var ö, pozisyonun.
Tamam.
Ezan başlıyor hadi bitir.
Tamam.
Var da da var da da
Pozisyonun.
Bitir bitir.
var da da ile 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 yapıyorlar.
Pozisyonun abi tamam abi bir şey diyeceğim sana.
He tamam.
Dinlemem beni be abim.
E hadi çabuk ma ma git maçını seyret hadi.
Anlatırım ya. Pozisyonun öncesinde faul var, faul.
Ben şimdi bu maç.
Hangi? Faul verdi mi?
El bana.
Hakem faul verdi mi?
E tamam işte devam ettiriyor, avantajı oynayın.
Faul verdi mi?
Abi abo. Bu nasıl bir şey?
Fa faul de vermemiş.
E, penaltıyı da vermeyecek çünkü.
He?
VAR'a gitse görüyor adam faulü vermemiş ama sana penaltıyı da vermemesi.
Vallahi helal olsun.
Faul yok mu öncesinde?
Helal olsun. Ne faulü ya?
Yok mu?
Ne faulü ya?
Söyle.
Bırak ya.
Söyle, faul yok mu?
Bırak ya.
Türkiye'de üç tane takım var, tamam.
Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray.
Biri Atatürk'ün takımı, biri FETÖ'nün takımı, biri de halkın takımı. Fenerbahçe Atatürk'ün takımı, Galatasaray FETÖ'nün takımı, Beşiktaş halkın takımı bitmiştir.
Peki sana bir soru soruyorum abi. Gel. Gel sana bir soru soracağım. Gel sana bir soru soracağım abi. Fethullah Gülen ülkeden gittiğinden beri kim kaç defa şampiyon oldu?
Ya spor konuşuyoruz. Geldiniz yine siyasete bağladınız ya. Tamam.